Değerli Üniversite TV izleyenleri, herkese merhabalar. Üniversite TV Mecidiyeköy stüdyolarında programlarımıza devam ediyoruz. Bugün Yazıyorum programıyla sizlerle bir aradayız. Stüdyolarımızda şair, yazar Yudum Mingan bizlerle birlikte.
İktisat mezunuyum. Şu an halihazırda grafik sanatları eğitimine başladım. Eğitimi çok önemsiyorum çünkü eğitim bizim gerçekten en fazla aç olmamız gereken alan diye düşünüyorum. Kendimle alakalı kişisel gelişime çok önem veriyorum. İngilizce eğitim almaya hazırlanıyorum şu ara. Onun dışında sürekli yazıyorum aslında. Yazmayı çok seviyorum. Çünkü iyileştirdiğini düşünüyorum. Terapi gibi geliyor. Farklı sektörlerde çok fazla işler yaptım. İşte satış olsun, pazarlama olsun, tasarım, afiş vesaire. Kendimi geliştirmek için elimden ne geliyorsa fazlasıyla yapmaya çalışıyorum. Özellikle teknolojinin Türkçe üzerindeki olumsuz etkileri. Mesela normal şartlarda bir Türk insanı, bir Türk ömrü boyunca 5000 kelime kullanıyor. Çok küçük bir rakam bu. Yani bugün Amerika'ya baktığımızda, yani yurt dışındaki diğer ülkelere baktığımızda 15.000'e kadar görüyorlar kelime sayılarını ama bizde durum çok tehlikeli aslında.
Değerli Üniversite TV izleyenleri, herkese merhabalar. Üniversite TV Mecidiyeköy stüdyolarında programlarımıza devam ediyoruz. Bugün Yazıyorum programıyla sizlerle bir aradayız. Stüdyolarımızda şair, yazar Yudum Mingan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Yudum Hanım yayınımıza.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, çok mutluyum. Burada yanınızda olmak çok güzel.
Bizim için de aynı şekilde. Bugün yazarlığı konuşacağız, şairliği konuşacağız, kitaplarınızı konuşacağız. Aslında arka planda farklı bir eğitim var. İktisat mezunu değil mi? İktisat mezunuyken bu alana yöneldiniz.
İktisat mezunu. <laughs> Evet.
Biraz sizden de aslında bahsetmek istiyoruz. Değerli izleyicilerimiz için öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Yudum, Yudum Mingan. İktisat mezunuyum. Şu an halihazırda grafik sanatları eğitimine başladım. Eğitimi çok önemsiyorum çünkü eğitim bizim gerçekten en fazla aç olmamız gereken alan diye düşünüyorum. Kendimle alakalı kişisel gelişime çok önem veriyorum. İngilizce eğitim almaya hazırlanıyorum şu ara. Onun dışında sürekli yazıyorum aslında. Yazmayı çok seviyorum. Çünkü iyileştirdiğini düşünüyorum. Terapi gibi geliyor. Farklı sektörlerde çok fazla işler yaptım. İşte satış olsun, pazarlama olsun, Tasarım, afiş vesaire. Kendimi geliştirmek için elimden ne geliyorsa fazlasıyla yapmaya çalışıyorum.
Evet, birçok alanda aslında ilgi alanlarınız var ve hepsinde de aslında bulunarak deneyim ediniyorsunuz. Bu çok çok güzel, kıymetli. Hakikaten değerli izleyenlerimiz, öğrencilerimiz de var. Birçok bölümden, farklı alanlardan Yazıyorum programına konuk alıyoruz ve yazarlarımız hakikaten birçok alanda da aslında ilişkililer ama yazmak onlar için farklı bir heyecan, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ama yazmak öyle bir şey ki şimdi 100 kitap okumadan bir tane kitap yazmak çok zor. Bilgi, birikim ve tecrübeye ihtiyaç var ciddi anlamda.
Evet, mutlaka.
O yüzden özellikle kendi adıma söylüyorum. Hep önce çocuğu okula, öğrenmeye yönetmemiz lazım. Çünkü eğer çocuğa okutursak gence de yaşlıya da okutuyor olacağız. Çünkü öyle bir şey ki az önce de bahsettim. Yani önce beyni doyurmak lazım diye düşünüyorum. Beyni doyurduğumuz zaman inanın biz de doyuyor olacağız.
Evet, çok güzel. Peki bu yazarlık serüveni nasıl başladı, nasıl gelişti? Biraz bundan bahsedebilir misiniz bize?
Tabii şöyle, aslında aşağı yukarı 20 yıldır falan yazıyorum. Ama hani bir kitaplaştırma fikri aklımda hiç yoktu. İlk zaten çok olumsuz bir süreç yaşadıktan sonra yazmaya başladım. Olumsuzlukları ben hep canımı yaktığı kısımla ilgilendim ama bana çok fazla zaman kazandırdı. Şunu fark ettirdi. Arka planda beni besliyormuş. O olumsuzluklardan ders çıkarmayı, bir sonraki adımda canımı daha nasıl az acıtabilirim şeklinde ilerlemeyi öğretti. O yüzden her an öğrenime ve öğretime açık olmak gerekiyor ama hayallerin tabii bunda çok büyük etkisi var. O yüzden çok fazla yazmaya çalışıyorum.
Aslında o olumsuzluklar sizi hayata hazırlıyormuş bir yerde, değil mi?
Kesinlikle.
Bunu ne zaman fark ettiniz?
Çok sağlam düştüm.
<chuckles>
<chuckles> Öyle böyle değil. Çok sağlam düştüm. Hani normal insanlar gibi dizlerim kanamadı. O gün bir aydınlanma yaşadım ve hayat alma verme dengesiyle çalışır. Çok kısa bir anekdot paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Biz yıllar önce çok talihsiz bir olay yaşamıştık. Benim kız kardeşim bir süreçten geçtiğinde sevgili Uğur Arslan evimize bize yardıma gelmişti Deniz Feneri Derneği ile. Yakın zamanda kendisinin elinden bir ödül aldım. Orada şunu fark ettim. Yıllar önce o bize gelmişti yaralarımızı sarmaya. Yıllar sonra ben onun elinden ödül alarak aslında kendimi iyileştirmiş oldum bir noktada.
Hiçbir şey tesadüf değil hayatta galiba, değil mi? Bunu da aslında burada görmüş oldunuz.
Asla. <chuckles> Kesinlikle. Tevafuk aslında. Her şey olması gereken yerde ve zamanda oluyor.
Evet, değil mi? Yıllar önce yaşadığınız bir olay, yıllar sonra karşınıza bambaşka bir şekliyle çıkıyor.
Kesinlikle.
Evet, hakikaten çok ilginç. Hayat hakikaten enteresan zaten.
Evet.
Peki biraz kitaplarınıza gelelim istiyorum. İki kitabınız var.
Evet.
Yanımızda kitaplarda. Şöyle ben alabilir miyim? Ekrana da göstermek istiyorum.
Buyurun.
Evet, Yalnızlığın Başkenti Aşk. Yalnızlığımın Başkenti Aşk. Biraz bahsedelim mi bu kitaptan? İlk kitabınız değil mi bu?
Evet, bu ilk kitabım şiir.
Şiirle başlamak istedim. Aslında uzun zamandır yazıyorum ama şiir önceliğim oldu. Sebebi şu, uzun uzun anlattığımız hiçbir şey uzun uzun dinlenmiyor ne yazık ki. Ama mesela şiirlerimi yazarken de hep duygu, aşk gibi görünüyor. Ama aslında kırılmışlıklar çoktu. Ben de yer kalmayınca kağıda kaleme sığındım aslında. Bu şekilde. Hatta özellikle belirtmek istiyorum müsaadeniz olursa.
Tabii ki lütfen.
Teşekkür ediyorum. Arka kapağında bir söz paylaştım. Biraz da bunu belirtmek istiyorum.
Bizim için okur musunuz o sözü?
Tabii ki. Acıtan, sızlatan, kanatan herkese minnettarım. Bendeki beni uyandırdığı için kazandığımı sandığım kaybetmelerime.
Oo, çok güzel. Gerçekten çok anlamlı, dokunaklı.
Çok teşekkür ediyorum.
Tam da az önce anlattıklarınızın çok güzel bir özeti olmuş bu cümle.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Olabildiğince net ifade etmek istedim. Çok kolay harcıyoruz bu hayatta. Çok hızlı tüketiyoruz ve günün sonunda bizden bile bize geriye bir şey kalmadığını fark ediyoruz. Çoğu insanın hayali, varmak istediği pek bir yer yok. Ben biraz bundan dolayı aslında bu kitabı çıkarmak istedim. Varmak istediğim yer evet çok uzun yollar kat etmemi gerektiriyor. Çok yoracak belki ama yolun sonunda o kazanımın verdiği haz biliyorum ki Nirvana'ya ulaştıracaktır.
Oo, çok güzel, hakikaten çok anlamlı oldu.
Teşekkür ederim.
İkinci kitabınız Zırh. Evet, şöyle zırhı da ekrana yansıtalım.
Evet.
Arkada hatta genelden verirsek zırhın kapağını da göreceğiz. Çok da güzel bir kapağı var, görseli var. Bunun hikayesi nedir? Bunu sizden alalım.
Tabii ki. Şöyle ifade edeyim. Şimdi köşe yazılarımı derledim. Çok güzel yorumlar gelmişti öncelikle. Kapağa gelince aslında benim bütün derdim kadınlarla. Burada bir söz paylaştım. Ne kadar geç kaldıysan o kadar acele et. Neden? Burada çaresiz bir kadın görüyorsunuz.
Evet, orada
Evet, çaresiz bir kadın var burada. Bu çaresiz kadının sağı solu meşakkatli, zorlu yollar olarak görünse de aslında burada vermek istediği mesaj çok başka. Tabii ki zorluklar olacak, tabii ki yorulacaksın, tabii ki zorlanacaksın ama günün sonunda seni ışık bekliyor. Vazgeçme.
evet, o yolun sonunda bir ışık var aslında. Bilmiyorum izleyenlerimiz de görebiliyor mu kapakta? Yolun sonunda bir ışık var. Harika.
Evet, bundan bahsetmek istedim. Özellikle kadına yönelik istismar,
Evet.
kadınların o zorlu sürecinden bahsetmek istedim. Aslında hayata karşı şikayet ettiğim her şey burada.
Evet, biraz tepki de çektim. Neden, derdin ne, kadınlardan ne istiyorsun sen diye. Ben kadınlardan şunu istiyorum. Artık silkelenmeleri gerekiyor, ayağa kalkmaları gerekiyor. Kadınlarla asıl derdim şu, medeniyetleri, çocukları, insanları yetiştiren aslında kadın. Yani biz kadınlar topluma aynayız aslında. O yüzden kadınları iyileştirmek tek derdim bu. Yani eğer bir şeyler örnek alınacaksa bu kendini geliştirmekten asla ve asla vazgeçmeyen insanlar olmalı. Ben bunlardan bahsetmek istedim. Sadece kadın da değil aslında. Yani özellikle teknolojinin Türkçe üzerindeki olumsuz etkileri. Mesela normal şartlarda bir Türk insanı, bir Türk ömrü boyunca 5000 kelime kullanıyor. Çok küçük bir rakam bu. Yani bugün Amerika'ya baktığımızda, yani yurt dışındaki diğer ülkelere baktığımızda 15.000'e kadar görüyorlar kelime sayılarını ama bizde durum çok tehlikeli aslında.
Evet, burada bu kitapta bunlara da değiniyorsunuz.
Tabii ki. Yani Türkçenin önemi, çocuk gelişiminin önemi, daha bir sürü şey var aslında ama bu sürece denk gelsin istedim. Çünkü özellikle bu ara kadına yönelik saldırılar ne yazık ki çok fazla.
Evet, maalesef çok fazla görüyoruz.
Çok fazla değinmek istedim. O yüzden bir an önce okuyucuyla buluşmasını istedim. Bu şekilde.
Evet, kitabınız ne zaman çıktı en son kitabınız?
İkinci kitabımı Ekim ayı itibariyle, 2022 Ekim ayı itibariyle okuyucuyla buluşturduk. Çok daha yeni aslında benim için hala çok heyecan ama sanki bir ikincisi daha olmalı.
Evet, daha yeni. <laughs>
Çok fazla şey eksik kalmış gibi geliyor.
O zaman üçüncü kitap yolda.
Evet.
<laughs> Bu da üçüncü kitabın müjdesi olmuş oluyor.
<chuckles>
Çok güzel. Umarız daha da artarak devam eder bu başarınız.
Umarım. Teşekkür ederim.
Çünkü anlıyorum ki yazmak hakikaten size de çok iyi gelen bir süreç ve yazdıkça da mutlu oluyorsunuz.
Kesinlikle.
İş doyum noktasında da keyifli bir süreç olunca tabii ki bu neden devam etmesin diyoruz.
Çok.
Peki şöyle baktığımızda aslında iktisatçısınız. Şu an iktisat okuyan gençlerimiz de var.
Hı hı.
Ve kitap yazıyorsunuz bir yandan da. Okurken dediniz mi acaba edebiyat okusaydım ya da farklı bir bölüm okusaydım ya da iktisat okumanın etkilerini kitap yazarken alıyor musunuz dönüşlerini? Evet bakın böyle bir bölüm okudum ve bu bölümün artılarını ben bu kitap yazarken hissediyorum gibi. Neler oldu? Hayatınızda nasıl bir yansıması oldu okuduğunuz bölümün?
Şöyle, şimdi ben alanımla alakalı iş, zaten Türkiye'nin durumu ortada. İş bulamadım. Ama ben pek kendi kabuğuna çekilip ne yapacağım diye ağlayan bir insan değilim, olmadım. 7 aylığım zaten. Mücadeleyi <chuckles> kesinlikle doğar doğmaz mücadele etmek zorunda kaldım.
O yaşta başladım. <laughs> Evet.
Ama şunu fark ettim, İktisat bir kıtlık bilimi. Yani sınırsız ihtiyaçların, kitaptaki tabiriyle söyleyeyim, sınırsız ihtiyaçları sınırlı ihtiyaçlarla giderme aslında iktisat. Evet, tabii ki etkileri var. Özellikle etkisi şu, az önce bahsettim ya çok hızlı tüketiyoruz diye. Nasıl daha az tüketebilirim? Nasıl daha fazla bunu verimli hale getirebilirim? Aslında tek çabam bu. Çünkü bizler önce kendimizi sonra da birbirimizi iyileştirmekle yükümlüyüz. Bence sürece bu şekilde bakmak lazım. Evet yoracak, evet çok zorlu bir süreç ama günün sonunda o vereceği hazzı, o son noktaya getirme hızı çok keyifli diye düşünüyorum. İktisadın bence en büyük etkisi bendeki, bana şunu öğretti. Önce benim doymam gerekiyor. Ve hep söylüyorum, mide bir tabakta doyuyor zaten. Önemli olan zihni, ruhu ve vicdanı doyurmak. Umarım başarılı olabiliriz.
Evet, çok güzel hakikaten. Farklı bir bakış açısı. İktisat okuyan gençler de umarız farklı bakış açılarını yakalarlar.
Umarız.
Çünkü okurken biraz daha dar bakıyoruz hayata, farklı bakıyoruz ama okuduktan, mezun olduktan sonra hayatla karşılaşınca iş hayatı değil mi?
Umarız. Evet.
Bambaşka aslında kapılar açıyor bize. Peki o zaman size şunu sormak istiyorum.
Kesinlikle.
Sizce başarı nedir?
Başarı. Başarı, sanıyorum Mümin Sekman'ın kitabında okudum. Baş olabilmek için arı gibi çalışmak gerekiyor diye bir cümleye denk gelmiştim. Benim için başarı çalışmak. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın sürekli söylediği gibi çalışmaya ihtiyacımız var. Okumaya, araştırmaya, kendimizi geliştirmeye ihtiyacımız var. Erdal Demirkıran'ın kitabında denk gelmiştim sanıyorum. Şöyle bir cümle geçiyordu. Ne iş yaptığınız önemli değil, ev hanımı da olabilirsiniz ama en azından ne yapıyorsanız o alanda, örnek veriyorum, 8'de değil de 5'te uyanın, 3 saat kendiniz için bir şeyler yapın gibi anlattığı bir bölüm vardı. Çok da etkisinde kaldım. Araştırmak, öğrenmek, sorgulamak gerekiyor. Çünkü körü körüne kabul ettiğimiz her bir bilgi aslında bize ciddi anlamda zaman kaybettiriyor. Ve o kaybettiğimiz zaman ne yazık ki günün sonunda canımızı çok yakıyor diye düşünüyorum.
O zaman en kıymetli şey başarıda o zamanı iyi yönetmek belki de, değil mi?
Kesinlikle. Verimli olmak lazım. Çünkü verimli olmadığınız zaman sizden giden sadece zaman olmuyor. Yani kaliteli ve gerçekten verimli olması lazım diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten güzel. Zaman yönetimi de işin içine kattık. Hakikaten çünkü gençler şu an zamanlarını nasıl yönetiyorlar bilmiyorum ama tabii ki mezun olduktan sonra, iş hayatına başladıktan sonra bunun önemini kat be kat daha iyi anlıyoruz. Hepimiz gençlik yıllarımıza döndüğümüzde ne kadar rahatmışız değil mi diyoruz ama sonrasına baktığımızda hakikaten o zaman yönetimini daha iyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Bu noktada hakikaten başarılı olabilmek adına önce zamanı yönetmek mantıklı. Çok güzel. Peki Yudum Hanım, kitaplarla ilgili konuştuk ama ben sizden şöyle programın sonuna doğru yaklaşırken de gençlere mesajınızı almak istiyorum. Şu an günümüz gençlerine, gerek üniversitede okuyan, gerek lisede okuyan, gerek kitap yazan ve yazmak isteyen gençlere nasıl tavsiyeleriniz olur?
Aslında benim serüvene, yani okuma, çalışma, hayata atıldığım andan itibaren bir hayalim ben peşine düştüm. Çünkü biz insanlar hayallerimiz kadar yer kaplıyoruz yeryüzünde. Hayallerimiz neyse bizler de tam olarak oyuz. Ben bir hayale tutunarak çıktım bu yola. Ben kadın sığınma evi açmak istiyorum. Nasip olur mu bilmiyorum ama şunu biliyorum ki bana bu dileği dileme fırsatı veren olması için de yardım edecektir. Buna eminim. Hayallerine tutunmalarını ve bu hayal uğruna zamanlarını, bütçelerini doğru kullanmalarını, sosyal medya adı altında asosyalleşmemelerini tavsiye ediyorum.
<laughs> Oo, çok güzel bir mesaj.
Kesinlikle, yani çünkü ciddi anlamda kaybediyoruz ve bu kayıp gözle görünmüyor. Yani bu kaybı bir 5-10 yıl sonra fark edecekler ve inanın bana başlarını vuracak taş bulamayacaklar. Biz çok aile olarak da çok zorlu süreçlerden geçtik ve hep şunu öğrendim ailemden, annemden, babamdan. Bana hep vazgeçmemem gerektiğini, hep daha fazlası için zorlamam gerektiğini öğrettiler. İyi ki de öyle oldu. Canları yandığında kenara çekilip de bir yerde ağlamak yerine nasıl iyileştirebilirim diye baksınlar.
Evet, çok güzel. Şu an gençlerin aslında belki de ihtiyacı olan şey değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani sosyal medya özellikle kesinlikle maalesef.
Çok fazla hızlı vazgeçiyorlar.
Hayal kurmuyorlar.
Evet, güzel bir mesaj. Hayal kurmuyorlar.
Kurmuyorlar, hayalleri yok. Yani ben kimle konuşuyorsam şunu duyuyorum.
Evet.
Benim bir hayalim yok ki. Neden yok? O zaman sen yoksun bu dünyada. Yani bir hacim işgal etmen, bir kütlenin olması senin varlığın anlamına gelmiyor. Bir hayalin olmalı. Bir şeyler için uğraşmak zorundasın diye düşünüyorum.
Evet. Güzel. Hedefler, hayaller mutlaka hayatımızda olmalı. Sayın Yudum Mingan'ın da böyle gençler için güzel bir mesajı oldu. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için Yudum Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Üniversite TV ailesine bilhassa çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ekibiniz var. Çok güzel ağırlandım. Çok güzel ilgilenildi. Bunu da bilhassa belirtiyorum. Emeğinize sağlık.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Üniversite TV ailesi olarak bizler de size. Değerli izleyenlerimiz, bugün Yazıyorum programında şair, yazar Sayın Yudum Mingan'ı ağırladık. Bir sonraki Yazıyorum programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.